Merhaba diziciler ailesi. Haftalardır nefeslerimizi tuttuğumuz o feci an geldi. Kızılcık Şerbeti yüz onuncu bölümün ilk fragmanıyla bizi yerle bir etti. Ben size söylüyorum. Doğa ölmüyor ama Fatih'in hediyesi o araba. Onların aşkını da paramparça ediyor. Eğer Doğa'nın geçirdiği o feci kazadan sonra hayatta kalıp kalmayacağını, Fatih'in tartışma sonrası evi terk eden Doğa'ya ne kadar pişman olduğunu, Kıvılcım'ın gördüğü kabusun ardındaki Ömer'le ilgili feci sırrı ve Işıl Asil arasındaki kanlı şantajın son perdesini merak ediyorsanız hemen şimdi abone olun ve zile basın. Doğa, Çimen yüzünden Fatih'le ettiği o büyük kavganın ardından evi terk ediyor ve o feci kaza yaşanıyor. Benim yorumum, Doğa hayatta kalıyor ama bu kaza sadece bir bedel değil. Fatih'in hediye ettiği o araba onların aşkının sonunu ilan ediyor. Doğa'nın yoğun bakımdaki çığlığı, "Ben seni kaybedemem." Bu Fatih'e değil, hayatına bir isyan. Bu kaza Doğa'nın gözünü açacak ve Fatih'le o farklı hayatı yaşayamayacağını anlamasını sağlayacak. Öte yandan Işıl ile Asil arasındaki şantaj oyunu tam gaz. Işıl tehdit edenin Mustafa olduğunu sanarken gerçeğin Asil olduğunu anlıyor. Benim abartılı tahminim, Asil, Işıl'dan sadece para koparmak istemiyor. O, Pembe'nin ölümüne sebep olan Işıl'ı kullanarak Abdullah'ı devirmeye çalışıyor. Fatih'in Asil'e saldırması bu kanlı intikamın başladığını gösteriyor. Ve en büyük duygusal çöküş, Kıvılcım'ın kabusları ve Ömer'e sinirlenmesi. Benim iddiam, Ömer'in itiraf ettiği o ağır yük Kıvılcım'ı yiyip bitiriyor. Kıvılcım Ömer'i kaybetme korkusuyla yüzleşiyor ve bu durum ilişkilerini kötü etkilemeye başladı bile. Diziciler ailesi bu bölümde gözyaşı ve entrika zirvede. Sizce Doğa'nın kazası Fatih'le ayrılmalarına kesin neden olacak mı? Asil'in ve Işıl'ın kanlı oyunu kimi bitirecek? Yorumlarınızı ve öngörülerinizi aşağıya yazın.